Evet, Elif Su. Bisiklete binmiyor. Bisiklet Elif Su'ya biniyor gibi oldu ama Elif Su bisikletini eliyle gezdiriyor. Allah'ım kızım binsene bisikletine Elif Su. Elif Sucuğum niye sürmüyorsun bisikletini? Niye taşıyorsun elinde kızım? Niye taşıyorsun? Kaldırma kızım. Sür bisikletini. Hadi sür. Ha, aferin sür. Ha, sür sür sür. Aferin. Elif en sonunda bisikletini sürmeye karar verdi. Ne oldu? Kaka mı geldi? Kaka mı geldi yoksa? Elif Sucuğum. Elif Su hızlandı. Evet. Şimdi yokuş çıkacağız bakalım Elif Su'yla beraber. Bakalım nasıl çıkacağız. Evet, Yiğitkan da burada yoruldu. Yiğitkancığım yoruldu mu oğlum? Hmm.